Evet, bu soruya bakacak olursak, e, öncelikle sorunun bir kökünü okuyalım. Bizden ne istemiş bir onu öğrenelim. Buna göre Zeynep Hanım'ın harekete başladığı andan duruncaya kadar geçen sürede araca ait hız zaman grafiğini çiziniz. Evet, biz de burada hız zaman grafiğini öncelikle bir oluşturalım. Gençler, hız zaman grafiği bize birçok şey hakkında fikir verir, soru çözdürür. Neyden bahsediyorum? Öncelikle bunu bir konuşalım. Burası ivme, hız, burası da konum olsun. Bak, bunlar arasındaki ilişki kuracak olursam. Arkadaşım, hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana yer değiştirmeyi verir. Hız zaman grafiğinin üstünde eğim yapacak olursak, yani hız zaman grafiğinin eğimi ise bize ivmeyi verir diyeceğiz. Güzel. Bak, bunlar bize birçok şeyi bulduruyormuş. Sorumuza geçecek olursak, Zeynep Hanım işe gitmek üzere evin önündeki otoparkta bulunan araca biniyor. Duran aracını çalıştırarak sabit ivme ile. Bak arkadaşım, ivme zaman grafiği çizecek olursam şu alt tarafta. Bak, burası ivme, burası zaman. Adam belirli bir süre boyunca sabit ivmeyle hareket ediyor. Bak, ivme zaman grafiğinin altında kalan alan ise, çünkü bak burası metre bölü saniye kare, burası saniye. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan ise bize hızı verecek. İşte bak, burası bize hızı veriyor. Yani adam sabit bir ivme ile hızını belirli bir büyüklüğe çıkarmış. Geldin bunu gösterdi. Daha sonra aynı hızla, evet bir miktar aynı hızla hareket ediyor. Yol kenarındaki iş arkadaşını görüyor ve yine sabit ivmeyle yavaşlayıp durmuş. Güzel. Bir süre geçtikten sonra, bir süre geçtikten sonra diyor ki arkadaşını arabaya davet edip kısa bir süre sohbet ettikten sonra tekrar sabit ivmeyle aracını hareket ettiriyor ve aynı yönde yolda ilerliyorlar. Evet, güzel ilerlediler. Daha sonra belirli bir hıza ulaştığı anda karşısına aniden çıkan bir köpeği görünce frene basıp sabit ivmeyle yavaşlayıp durmuş. Evet, işte çizilmesi gereken grafikler aynen bu şekilde olacaktı.
Evet. Sevgili gençler, bu soruya bakacak olursak aşağıdaki görselde sahadaki sporcunun basketbol topunun potaya girmesi için topu yatayla otuz yedi derece açı yaparak şekilde elli metre bölü saniyelik ilk hızla attığı hareketi görülmekteymiş. Buna göre hava direncinin önemsenmediği ortamda sporcu atışını gerçekleştirdiğine göre topun potaya ulaşma süresini hesaplayınız diye sormuş. Bir de şurada bir bilgi vermiş. Sporcunun yaptığı bu atış hareketi için topun hareket yörüngesi şekildeki gibi verilmiş diye bize söylemiş. Arkadaşlar öncelikle buradaki eğik atış gerçekleştiği için ben burada topun öncelikle şu eğik verilen yerin bir bileşenlerini alayım. Çünkü bu adamın yatayda bir hızı, düşeyde bir hızı olacak. Bak arkadaşım, burası beş K, otuz yedinin yanı dört K, şurada elli üç olur. elli üçün yanı üç K ile orantılıdır. Derim ki beş K elli ise K buradan on. Bu adam düşeyde otuz metre bölü saniye hızla hareket etmiş. Yatayda ise kırk metre bölü saniye hızla hareket etmiş derim. Yani adam buradaki tepe noktasına geldiğinde, tam şu işaretlediğim noktaya geldiğinde geçen süreyi aşağıdan yukarıya atış gibi düşünebilirim. Yani cisim otuzda fırlatılmışsa yer çekimi ivmesinde hareket edecek. Evet. Her bir saniyede hızını on azaltacak. O zaman üç saniyede burada geldiğinde düşeydeki hızı sıfır olur. Yataydaki hızımız ise arkadaşlar her zaman burada nedir? Sabittir. Şimdi geldim. Ee, üç saniyede hocam tepe noktasına geldi. E, üç saniyede bu adam e, inişi gerçekleştirecek. Artık serbest düşme yapacak. üç saniyede de potaya ulaşacak. Buraya çıkışı üç saniyeydi. İnişi üç saniye. Toplam altı saniye süremiz olur diyeceğiz. Yani T uçuş altı saniye. Normalde gençler e, burası için yazılan bir formül var. E, tabii bu formülleri kullanmadan da e, böyle e, hem serbest düşmeyi hem diğer atış hareketteki kuralları kullanarak işin içerisinden çıkabiliriz.
Aşağıda verilen olayları fiziksel ve kimyasal değişim olarak sınıflandırınız. Gümüş yüzüğün oksitlenmesi, gümüşün oksijenle tepkimeye girmesidir ve oksijenle tepkimeye girme yani yanma tepkimeleri bir kimyasal değişimdir.
Yemeğin pişmesi bir kimyasal değişimdir. Pişmiş yemek ilk durumuna geri dönemez. Çaydanlıkta biriken kirecin sirke ile temizlenmesi. Kireç bazik bir maddedir. Sirke asidiktir. E, temizlenme esnasında asitle baz tepkimeye girer. Tuz ve su yeni maddeler oluşur. Bu kimyasal değişimdir. Şekerin çaya tat vermesi ise şekerin kendi özelliğidir. Şeker çaya atıldığı zaman kimyasal bir tepkimeye girmez. Çözünme olayı gerçekleşir. Bu fiziksel değişimdir. Duvara sürülen yağlı boyanın kuruması kimyasal bir değişimdir. Kurumuş yağlı boya tekrar ilk durumuna geri dönemez. bir virgül iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içeren C H dört gazı için aşağıdaki soruları cevaplayınız. Hidrojenin bir molü bir gram, karbonun bir molü on iki gram, Avogadro sayısı da altı çarpı on üzeri yirmi üç. A şıkkı, içerdiği atom sayısı. Bakın bu kadar tane molekül var elimizde, kaç tane atom içerir diyor. Peki bir tane C H dörtte kaç tane atom var? E bir karbon, dört de hidrojen olmak üzere. Yani bir çarpı beşten beş tane atom var derim. Bir tanesinde beş atom var. Peki bu kadar tanesinde, bu kadar tanesinde de bir virgül iki çarpı on üzeri yirmi üç çarpı beş tane vardır. bir virgül ikiyi beş ile çarptım. altı çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içerir diyebiliriz. altı çarpı on üzeri yirmi üç olarak A şıkkının cevabı. Peki B şıkkı kütlesi kaç gramdır? Peki bu kadar tane molekül içeren C H dördün önce kaç mol olduğunu bulalım. Mol sayısını verilen tanecik sayısını ki bir virgül iki çarpı on üzeri yirmi üç, Avogadro sayısına bölersek ki altı çarpı on üzeri yirmi üç kaç mol olduğunu buluruz. on üzeri yirmi üçler gitti. bir virgül iki bölü altıdan sıfır virgül iki molmuş. Peki elimizde sıfır virgül iki mol C H dört gazı var. Peki kütlesini bulmak için önce bir mol C H dördün kaç gram olduğunu bulalım. bir mol C H dört. bir mol C H dörtte bir mol karbon var. O da on iki gram. dört mol hidrojen var. O da bir çarpı dörtten dört gram. Yani on altı gram. bir mol C H dört on altı gram. E bizde sıfır virgül iki mol C H dört var. sıfır virgül iki mol C H dört o zaman kaç gram? İçler dışlar çarpımı soru işareti eşittir on altı çarpı sıfır virgül iki. Yani üç virgül iki gram olduğunu söyleyebiliriz. Peki C şıkkı kaç moldür? Kaç mol olduğunu zaten bulmuştuk burada. Verilen tanecik sayısını Avogadro sayısına bölerek sıfır virgül iki mol C H dört var diyebiliriz.
Aşağıda tavşan, otçul ve tilki etçil hayvanların sindirim kanallarının uzunlukları gösterilmiştir. Buna göre otçul ve etçil hayvanların bağırsak uzunluklarındaki farkın nedenini açıklayınız. Şimdi tavşanın ve tilkinin bağırsak uzunluklarına baktığımız zaman tavşanın bağırsağının tilkiye göre çok daha uzun olduğunu görüyoruz. Tavşan otçul beslenme özelliğine sahip bir canlı, yani sadece bitkisel kökenli besinleri tüketiyor. Tilki ise etçil beslenme özelliğine sahip, sadece hayvansal besinleri tüketiyor.
Otçulların bağırsaklarının etçillerden daha uzun olmasının sebebi bitkisel besinler bol miktarda selüloz içerir. Hayvanlar alemindeki canlılarda da selüloz sindirecek enzimler üretilmez. Sindirimi daha da kolay bir hale getirebilmek ve emilim yüzeyini arttırabilmek için otçulların bağırsakları etçillerden çok daha uzundur.